Serbest TV'den herkese merhaba. Bugün Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Kerim Rota ile birlikte Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun son açıklamalarını konuşacağız. Kerim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu pazartesi günü bildiğiniz gibi Barış Soydan'a konuştu. Birden fazla boyutuyla dikkat çeken bir mülakat yayınladı Barış Soydan köşesinde. O mülakattaki ifadelerinden boyutları soracaktım ben size. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu yaptıkları faiz indirimi sonrasında bir dolarda yükseliş oldu. Bunu Fed'in kararlarına ve Fed Başkanı'nın konuşmasına dayandırdı. Nasıl değerlendiriyorsunuz Kavcıoğlu'nun bu açıklamasını?
Şöyle, aslında FED toplantısı bizim Merkez Bankası faiz kararından bir gün önce sonuçlanmıştı. Ve çıktıları da elimizdeydi. Daha sonra Başkan Barış Soydan'a konuştuğunda da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimi de yapmıştı. Bir puanlık faiz indirimi ve dediğiniz gibi dolarda da bir yükseliş gerçekleşmişti o gün itibariyle. <clears throat> Şöyle bir durum var. Yani Fed aslında çok net bir mesaj koydu ortaya. Dedi ki ben parasal genişlemeden geri alacağım, aceleci olmadan geri alacağım ama ben 2022'nin ortasına kadar olan dönemde bu operasyonu bitireceğim, tamamlayacağım. Bu kadar net bir mesaj var. Şimdi Barış Soydan'a verdiği mesajda yıl sonuna kadar herhangi bir parasal genişlemeden geri adım atmayacağı sözü başkanın bence havada kalıyor. Niye havada kalıyor? Çünkü zaten Fed Temmuz'a kadar, yani 9 aylık bir dönem için net bir şekilde stratejisini ortaya koydu. Dolayısıyla bu yıl sonuna kadar olan 3 aylık dönemde ne yapacağında bir önemi kalmadı. Yani hakikaten başkanın dediği gibi yıl sonuna kadar herhangi bir aksiyon almayabilir ama 2022'nin ortasına kadar alacağı bütün aksiyonları da belirledi. Zaten piyasalar aslında birkaç gün çok önemli tepki vermedi Fed Başkanı'nın açıklamalarına ama son birkaç gündür hem Amerikan tahvil faizindeki yükseliş hem Amerikan borsalarındaki düşüşle beraber aslında buna ciddi anlamda bir finansal tepki de geldi. Dolayısıyla Merkez Bankası Başkanı'nın bu okuması eksik ve kısa görüş, kısa vadeli bir bakıştı. Zaten Faiz indiriminin hemen arkasından Türk lirasındaki değer kaybı bütün para birimlerinden çok daha fazla oldu. Bu haftada üzerine ilave diğer para birimlerindeki değer kaybı da Türk lirasının daha çok değer kaybetmesine sebep oldu ve neredeyse 9'a yaklaşan bir dolar Türk lirası fiyatlaması gördük. Yani ciddi anlamda burada bir okuma eksikliği var. Ben artık okuma eksikliğinden de öte aslında prematüre olan, yapılmaması gereken ve enflasyonu dikkate almayan bu faiz indirimine bir kılıf bulma amacıyla perdelendiğini düşünüyorum. Fed'in bu konudaki açıklamasının çok net olmaması, 9 aylık bir süreye yayılması sebebiyle bizim başkanın da bunu açıkçası faiz indirimine kılıf olarak kullandığını düşünüyorum.
Peki aynı mülakatta Merkez Bankası Başkanı 225 milyar TL'lik bir göreve başladığından bu yana bir mevduat artışından bahsetti. Ve bunu Merkez Bankası'nın para politikasına olan güvenin bir kaynağı olarak gösterdi. Yani bir sonucu olarak gösterdi. Bununla ilgili değerlendirmeniz nedir?
Bu da tamamen yanlış bir okuma. Yani biliyorsunuz şirketlerde, siyasette, hemen hemen hayatın her alanında benden önce benden sonra kavramı vardır. Yani bir işe girersiniz, benden önce işler şu kadar kötüydü, benden önce bu kadar iyiydi. Evlenirsiniz, bak benden önce senin hayatın böyleydi, benden sonra böyle oldu falan demeye başlarsınız. Ona benzetiyorum açıkçası. Şimdi 225 milyarlık bir artış var mı? Var, doğru. Ama tek başına bu veriye bakarak bir sonuç elde etmenin ne kadar mantıksız olduğunu biz finansçılar çok iyi biliriz. Bunun için başka şeylere bakmak lazım. Mesela o günden bugüne Merkez Bankası ne kadar parasal genişlemeye imza attı? Buraya bakılır. Yani artışın ne kadarı Merkez Bankası'nın para basmasından geldi. Ben döndüm baktım tabii meraklı olduğum için. 120 milyarı buradan geldi.
Ne gördünüz?
120 milyar yani 225 milyarın 120 milyarı Merkez Bankası'nın para tabanı artışından gelmiş. Dolayısıyla hiçbir şey yapılmasa zaten Merkez Bankası bu kadar parayı piyasaya sürmüş ve mevduat artışı otomatikman olacak zaten. Ondan sonra bir kaleme daha baktım. O günden bugüne vadeli mevduatlara işleyen faiz oranı. Çünkü biliyorsunuz Merkez Bankası para basarak veya para yaratarak <coughs> piyasadaki parayı arttırabilir ama bankacılık sistemi de piyasadaki parayı arttırır. Onu da nasıl arttırır? Sizin mevduatınızı bir faiz öder. O faiz, ödenen faiz yeniden yaratılan bir paradır bankacılık sistemi açısından. Öyle olunca da bunun da hemen hemen yükselişi 100 milyar lira civarı. Dolayısıyla bu sadece bu iki kalem reel bir artış olmadığını ortaya koyuyor. Yani insanların Türk lirasına ek bir güveni gelmiş değil. Hatta tam tersine dolarizasyon Türkiye'de hızla artıyor. Başkanın döneminde de dolarizasyon hız kesmemiş ve mevduatlardaki dolarizasyon yani Döviz mevduatlarının, Türk lirası mevduatlarının oranı %54-55'e gelmiş vaziyette. Dolayısıyla bakılması gereken normal kriterlere bakmayıp bu nominal 225 milyar liralık artışa bakma hakikaten çok mantıksız. Bir bankacının yapmayacağı bir şey. Merkez Bankası Başkanı da bankacılık kökenli. Ben de bankacılık kökenliyim. Şöyle olurdu. Bir şubeye gidersiniz performans görüşmesi için. Şube müdürü der ki ya işte benim yılbaşından bu yana mevduatlarım 100 milyon lira arttı deyince hemen şuna bakılır. Ya arttı da sen kaçtan başladın? Kaça geldin? Aradaki reel artış ne kadar? Arada ne kadar faiz ödemesi yaptın? Reel artış yoksa ya kusura bakma sen rakamları eğip biçiyorsun diye açıkça söylerdi. Burada da Merkez Bankası Başkanı aslında bakmaması gereken bir veriye bakarak bir çıkarımda bulunmuş. Hakikaten bu beni çok endişelendirdi bu cümlesi. Çünkü gerçek bir Türk lirasına güvenin olup olmadığını ölçülme kriterleri çok daha farklıdır. İşte mesela mevduattaki dolarizasyon oranı. İşte mesela sadece mevduat değil, mevduat dışı kesimdeki yatırım tercihleri. Bunların hepsinin çok önemi var. O yüzden ben hani en başta sorduğunuz ilk soruyla bu ikinci soruyu birleştirdiğimde Sayın Başkan'ın daha Merkez Bankası'nın ısınamadığını görüyorum.
Peki Merkez Bankası Başkanı'nın ısınamadığını <laughs> görüyorsunuz görevini dediniz, ısınamadığını düşünüyorum dediniz. Merkez Bankası Başkanı ve yöneticileri sizce bu faiz indirimine kendileri mi karar verdiler?
Kesinlikle kendileri karar vermediler. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı Temmuz-Ağustos ayında bir faiz indirimini onlardan beklediğini söylemişti. Bu Temmuz-Ağustos ayında olmadı enflasyondaki 19'un üstüne yükselişle beraber. Ama artık Eylül'de de zannediyorum siyasi anlamda bıçak kemiğe dayandığı için bu düşüşü yaptılar. Enflasyon yine düşmeyecek Onur Bey. Daha da yükselmeye devam edecek. Ama artık bence Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nda oturanlar ve başkan koltuklarını korumak adına buna imza attılar. Ben artık bundan çok eminim. Çünkü hani niye diyeceksiniz? Bir kere enflasyon, beklenen enflasyon gittikçe yükseliyor. Tüketici enflasyonu 19-25, üretici enflasyonu 45 olmuş. Enflasyon dinamikleri yukarı yönlü. Böyle baktığınızda Türkiye'de artık baz etkisiyle de olsak Ekim-Kasım ayında enflasyon düşeceğini hayal etmek büyük bir hayalperestlik. Üstelik bakın da 2 gün önce Hazine Maliye Bakanlığı bir rapor yayınladı. Bu raporda diyor ki Hazine Maliye Bakanlığı, bu sene içerisinde ben 102 milyar liralık feragat yaptım enflasyonla mücadele için.
102 milyar nereden geliyor? Bunun yaklaşık 40 küsur milyar lirası benzinde alınmayan ÖTV'den geliyor. Yani bizim şu anda benzin fiyatları, Türkiye'deki benzin fiyatları Avrupa'daki en ucuz benzin fiyatları haline geldi. Bize çok pahalı geliyor ama döviz cinsi baktığınızda en ucuz benzin fiyatı. Bunun da sebebi şu, enflasyon daha yükselmesin diye devlet aslında bu ÖTV gelirinden vazgeçiyor. Bu bizim ucuz benzin kullanmamıza sebep olmuyor ama daha pahalı kullanmamamızı sağlıyor. Bunun dışında stopaj indirimleri yapıldı mevduatta. 17-18 milyar buradan verildi. Bunun dışında geçici vergi indirimleri toplamda 102 milyar. Ve diyor ki Hazine Maliye Bakanı bu raporda net. Ben bunlardan vazgeçmeseydim enflasyon 2,5 puan daha yüksek olurdu. Yani bugün 19,25 olan enflasyon 22 olurdu diyor Hazine Maliye Bakanlığı. Yani şimdi bunu görüyorsunuz Merkez Bankası Başkanı ve PPK üyeleri olarak. Bunun sürdürülebilir olmadığını da çok iyi biliyorsunuz. Yani bu ÖTV'den vazgeçişler, stopaj indirimleri falan ilelebet devam edebilecek şeyler değil. En fazla bir iki ay daha yapılır ki ben o kadar bile zamanımızın kalmadığını, çok yakın zamanda benzine, doğalgaza, elektriğe zam geleceğini düşünüyorum. Şimdi bu sürdürülebilir olmayan şeylerden vazgeçtiğinizde inanılmaz bir şekilde enflasyonunuzun yükseleceğini de biliyorsunuz. Ama oturuyorsunuz orada, el kaldırıyorsunuz ve faizleri düşürüyorsunuz. Faizlerin düşmesi kötü bir şey değil, iyi bir şey. Ama prematüre erken doğum yaptırırsanız faize neler olduğunu biz Berat Albayrak döneminde başımıza gelen felaketlerle biliyoruz Onur Bey. 2020'nin Nisan-Mayıs ayında enflasyon 12-13'lerde dururken faizler %7'lere inmişti. Konut kredisi faizleri 0,60-0,70'lere inmişti aylık olarak. İhtiyacı olmayanlar konut kredisi kullanıp ciddi şekilde konut balonu yarattılar. İhtiyacı olanlara da kredi verildi, hibe verilmesi yerine. Onlar da şimdi %25-30 faizle bankanın kapısında pazarlık yapıyorlar. Dolayısıyla bu tür erken faiz indirimleri toplumun geneline hizmet etmez. Gelir adaletsizliğine, servet adaletsizliğine hizmet eder ve enflasyonla mücadeleyi ciddi yapmadığınız algısı bir kere topluma yerleştikten sonra artık o enflasyon beklentileriyle enflasyonu tutamaz hale gelirsiniz. Bence geçen hafta verdikleri kararla beraber bu yolu da açmış oldular.
Evet. Bu yanıtınızın başında söylediğiniz bir şeyle ilgili kısa bir soru daha sormak istiyorum. Temmuz-Ağustos ayında faiz indirimi yapılmadı dediniz.
Evet.
Sizce Temmuz-Ağustos ayında Merkez Bankası Başkanı ve yöneticileri ekonomik verileri baz alarak siyasete direndi mi?
Bence direnme yok ama en azından şu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı bir yayında Temmuz veya Ağustos ayında bu faizlerin düşeceği konusunda net bir aslında ifade ortaya koymuştu.
O Temmuz Ağustos dediğine göre Ağustos ayında bir konuşma yapılmış olması muhtemeldir. Orada da muhtemelen ya biz indireceğiz ama bu baz etkisiyle düşüş aslında Eylül'e Ekim'e kalacak. Müsaade edin, bize bir ay daha bekleyelim denmiştir. Artık sonraki Eylül ayında bu konuşma tekrar yapıldı mı? Yoksa o telefonu açmaya cesaret mi bulamadılar Cumhurbaşkanı'na bilmiyorum. Ama uygulamayı yaptılar. Zaten bu başkan da biliyorsunuz aslında faizleri indirilmesi için oraya oturtuldu. Oraya getirildi. Dolayısıyla
Kendisinin de zaten iddialı yazıları vardı. O dönem Yeni Şafak gazetesinde yazıyordu.
çok iddialı yazıları vardı Yeni Şafak'ta. 6 ay geçmişti. Artık aldığı görevi de teslim etmesi gerekiyordu. Yani şey olarak verilen görevi gereğini yerine getirmesi gerekiyordu.
Yerine getirmesi.
Onu da yapmış oldu. Ama hani neyin bedeline çok net bir şekilde %7,5-8'lik bir Türk lirasındaki değer kaybının önümüzdeki dönemde enflasyona ilave etkisi %1-1,5 civarında olacak. Bundan kim faydalandı ben hakikaten sorguluyorum. Yani bu faiz düşüşünden kredi faizlerinin hiçbir düşüşü olmayacak. Mevduat faizlerinin çok hafif bir düşüşü olacak. Belki hiç olmayacak. Döviz arttı. Enflasyon artacak. Kim bundan faydalanacak ben de sorguluyorum.
Aynı mülakattan bir konu daha vardı. Zaten çokça yazıldı, çizildi. Bu risk primi meselesi. Evet. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu risk priminin Brezilya'da işte sokakta yürümeye zorlanıyor insanlar. Orada daha büyük bir hani anlaşılan asayişle ilgili bir şey gibi bahsetti. Böyle hayati risklerle ilgili bir şey gibi bahsetti. Yani Türkiye'ye bir haksızlık yapılıyor burada. Türkiye'ninki yüksek dedi. Zaten çokça yorum yapıldı. Ben sizin değerlendirmelerinizi merak ediyorum.
Evet, bu konuda yorum yapma hakkına en çok sahip olanlardan bir tanesinin kendim olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu konuyla ilgili 2019 yılında yazdığım bir yazıda aynen şu ifadeyi kullanmıştım. Türkiye'nin işte risk primi üzerinde bir yazıydı. Niye bu kadar yüksek risk primi, onu irdeliyordum. Demiştim ki sokaklarında akşamları yürümeye korkacağınız ülkelerin bile risk primi bizden düşükken Türkiye'ninki niye bu kadar yüksek? Artık bir esinlenme mi oldu yoksa gerçekten Sayın Başkan da öyle mi hissetti bilmiyorum. O da buna benzer bir ifadeyi kullanmış. Şimdi burada iki şey ortaya çıkıyor. İki ihtimal var. Gerçekten başkanın kredi riskiyle güvenlik riskini birbirine karıştırmış olması. Onun öyle olmadığını umuyorum artık. Hani tamam başkan görevini ısınamamış ama 6 ayda risk priminin gerçekten nelerden kaynaklandığını da öğrenmiştir. İkincisi de şu, ya bu bize yakışmıyor, bize haksızlık yapılıyor gibi bir ifade olabilir. Ben bu olduğunu zannediyorum. Ama günlük hayattaki gözlemlerle ekonomik göstergeleri birbiriyle karşılaştırmamak aslında çok temel bir kural olmalı. Evet, yani oraya gittiğinizde kendinizi güvende hissetmiyor olabilirsiniz. Ama Brezilya'nın, bahsettiği ülke Brezilya'ydı. Brezilya'nın rezerv yeterlilik oranı bizim 3 katımız.
Yani brüt rezervlerle karşılaştırdığımızda bizim %65-70 civarında, Brezilya'nın %190 civarında. Kısa vadeli borçları karşılama oran yeterliliği. Ve üstelik bizimkisi brüt rezervler, net rezervler üstünden baksanız bizimkisi eksi. Brezilya Merkez Bankası geçtiğimiz hafta 1 puan faizleri yükseltti. Bizim 1 puan düşürdüğümüz hafta ve Brezilya'da enflasyon bizim neredeyse üçte birimiz seviyesinde. Şimdi böyle baktığınızda aslında ben CDS nedir tartışmasının çok yapıldığını görüyorum ama benim gözümde yönetim kalitesidir. Yani yönetim kaliteniz ne kadar iyiyse CDS'iniz o kadar düşük olur. Tabii rezerv para ülkesi hariç konuşuyorum. Yani Amerika'da ülke çok da kötü yönetilse CDS primi çok yükselmeyebilir. Şimdi böyle bakınca aslında aynı yazımın sonunda da o vardı. CDS bir yönetim kalitesidir. Niye yüksek Brezilya'ya göre bizimkisi diye hayıflanmak yerine yönetim kalitemizin ne olduğuna da bir bakmasını ben tavsiye ediyorum Merkez Bankası Başkanı. Yönetim kalitemiz çok düşük. Merkez Bankası bağımsızlığı da, Merkez Bankası'nın özelliği de bu yönetim kalitesinin en önemli bileşenlerinden bir tanesi. Dolayısıyla çok eleştirildi. Ben ama farklı bir kanaldan eleştirmek istiyorum. Yani dediğim gibi ekonomik göstergeler, finansal göstergeleri finansal göstergelerle karşılaştırmak lazım.
Son olarak Merkez Bankası Başkanı'ndan değil, dün görmüşsünüzdür belki İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran bir televizyon programında bu yüksek kurun hükümetin bilinçli bir tercihi olabileceğini düşündüğünü söyledi.
Evet.
Sizin görüşünüz nedir bununla ilgili?
Şimdi şöyle, yani bir ülkenin kendi parasına bilinçli bir şekilde değer kaybettirmesi ne kadar mümkün olur bilemiyorum. Çünkü hiçbir siyasinin bunu bilinçli olarak aslında yapmak isteyeceğini pek düşünmüyorum. Özellikle siyasilerin ömrünün 4-5 sene <coughs> olduğu gibi olduğunu düşünürsek. Şimdi böyle baktığınızda ben bunu çok gerçekçi bulmuyorum. Biraz da şöyle bir şey, bir benzetmeyle buna yaklaşmak istiyorum. Kendi paranıza değer kaybettirmeyi istiyorsanız bu biraz nükleer santral ayarlarıyla oynamak gibi. Yani Çernobil filmini izleyenler, dizisini izleyenler bilirler. Orada bazı göstergelere çok dikkat etmezseniz, bu çok hassas bir dengedir, çok hassas bir ayardır. Bir anda elinizden kaçıverir gider ve çok büyük bir kazaya sebebiyet verirsiniz. İşte bunun mesela iyi bir örneği Berat Albayrak dönemidir. 2018 Temmuz'da 2020 Kasım arasında da buna benzer bilinçli bir politika uygulanıyor deniyordu. Hatta dolarla mı maaş alıyorsunuz, dolara çok ilgilenmeyin lafının da arkasında ben biraz bunun olduğunu düşünüyorum.
Ancak neredeyse Türk lirası dolara karşı %100 civarında değer kaybetti aynı dönem içerisinde. Birikmiş enflasyon %50 oldu ve milli gelirimiz %30 civarında düştü. Yani 2 senelik dönemden bahsediyoruz. Böyle bakınca bilinçli bir değer kaybettirme politikası bence bir siyasi için mümkün değil. <clears throat> Şu olur, 20 seneliğine 30 seneliğine orada iktidarda olacağını bilen daha otoriter yönetimler açısından belki uygulanabilecek bir şey ama arkayı tarafta sizin bundan çok etkilenen halk yığınınız varsa, çok etkilenen enflasyondan etkilenen seçmenleriniz varsa kimse bilinçli bir değer kaybettirme politikası bence gütmez. Tabii bankacılar, ben de eski bir bankacıyım, görevde oldukları süre içerisinde bazı şeyleri çok kibar ifade ederler. Ben dolayısıyla burada bir değer kaybettirme politikası olduğuna katılırım ama bunun bilinçli olduğuna katılmam.
Kerim Bey, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamaları ile ilgili ve genel olarak ekonomi üzerine Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Kerim Rota ile konuştuk. Görüşmek üzere.